Demiştim ya size, Vata'nın bazı nitelikleri var. Dengede tutmak için bunların hayatımızda ne kadar yoğunlaştığını, öbekleştiğini kontrol etmemiz gerekiyor. Bu niteliklerden herhangi birinde yığılma, birikme, çoğalma varsa anlayacağız ki Vata dengesizleşmek üzere. O zaman karşıt nitelikleri getireceğiz. Örneğin kuru niteliği dedik. Demek ki karşısına yağlıyı getirmemiz gerekiyor, hayatımızda çok kuruluk varsa. Şimdi bu niteliklerin Vata'daki işlevleri neler? Bedene sunduğu katkılar neler? Biraz bunlarda açmak istiyorum size. Mesela kuru nitelik dedik. Ne faydası var bize? İçeride bedende çok fazla ıslaklık ve nem varsa, toprak elementi, su elementinden kaynaklanan kuru bunu dengelemeye yardımcı oluyor. Hafif niteliği var dedik gunaların arasında. Hafif ne sağlıyor? Bedende bir ağırlaşma varsa bunu azaltmaya sağlamak için hafif nitelik devreye giriyor. Soğuk, içeride ateş yüksekse, aşırı asidite varsa bunu azaltmak için Vata'nın buradaki soğuk niteliği işimize yarıyor. Pürüzlü nitelik varsa hayatımızda tıkanıklığı azaltmaya yardımcı oluyor. İnce yapı varsa, nitelik varsa içerideki subtil ince beden kanallarına erişebiliyor. Hareketlilik varsa gene Vata'nın niteliklerinden, gunalarından ve dengedeyse içerideki durağanlığı hafifletiyor. Enerjiyi hareket ettiriyor. Berraklık varsa o bugünlerde çok duyduğumuz beyin sisinin dağılmasını, netliği getiriyor. Birbirinden ayırt edebilmemize yardımcı oluyor olayların çoğunda. Bulunduğu bölgeleri tekrar hatırlayalım. Ana evi kolon, kalın bağırsaktı. Göbek deliğinin altı diyebiliriz. Kasıklar ve bacaklar hareketli yerlerimiz. Deri, kulaklar, beyin ve sinirsistemi ve nefes olduğu için o güzel akciğerlerimizde. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.